İhracatta güçlenen Türkiye'nin yükselen değeri Windoline. Maksimum kalite, uygun fiyat ilkesiyle 2002 yılından günümüze güçlenerek üretimine devam eden Windoline, Avrupa PVC sektöründe lider kuruluşlar arasında yer almaktadır. Windoline, alanında uzman, deneyimli kadrosuyla 20.000 metrekarelik alanda yıllık 15.000 ton profil üretmektedir. Bu tesise entegre, son teknolojiyle donatılmış CNC pencere fabrikasında ise yıllık 600.000 adet pencere üretebilme kapasitesine sahiptir. Windoline profilleri, kurşun içermeyen, dünyanın en yüksek kalitedeki ham maddelerinden oluşan özel formülüyle kalitesini tüm dünyaya ispatlamıştır. Geniş ürün yelpazesi, çeşitli iklim şartlarına uyum sağlayabilen her türlü mimari yapı ve ihtiyaca uygun profilleriyle rakiplerinden ayrılmaktadır. Windoline titizlikle ürettiği profillerini ve bitmiş pencere kapılarını hızlı üretim ve zamanında teslimat güvencesiyle yurt içi ve yurt dışı bayilerine gururla sunmaktadır. Çalışmalarına inovatif bakış açısı ve yüksek teknolojisiyle devam eden Windoline, kalite prensiplerinden ödün vermeden geniş satış bayi ağıyla Türkiye'de ve 4 kıtada gerçekleştirdiği ihracatlarıyla ürünlerini Yunanistan, Romanya, Gürcistan, Sırbistan, Bosna, Macaristan, Fransa, Almanya, Kazakistan, Rusya, Libya, Katar, Arap Emirlikleri, Umman, Sudan, Güney Afrika, Bahamalar, Amerika, Şili başta olmak üzere tüm dünyada müşterilerine ulaştırmaktadır. Ar-Ge'ye önem veren, sektörel yenilikleri yakından takip eden Windoline, kalite kontrol sistemiyle koşulsuz müşteri memnuniyetini hedeflemektedir.
Geniş renk yelpazesi ve modern ürün tasarımıyla kalitesini tüm gerekli marka, yönetim ve kalite belgeleriyle tescillemeyi başarmıştır. 20 yıl aşkın tecrübesiyle edindiği bilgi birikimini uygun fiyat maksimum kalite prensibiyle yıllık 1 milyon metretül üretim kapasitesiyle sunan Windoline, ürettiği on binlerce pencere ve kapı sistemleriyle müşterilerine ve bayilerine ulaştırmaktadır. 2002 yılında kuruluşundan günümüze Windoline, insan sağlığına uygun, çevre dostu üretim prensibi ve istikrarlı büyüme hedefleriyle Türk PVC sektörünü tüm dünyada başarıyla temsil etmeye gururla devam etmektedir.